Sayın Savaş, biz Türkiye'de sert söylemleri olan siyasetçilerle tanıştık. Çabuk sinirlenir misiniz siz de?
Normalde çabuk sinirlenmem ama binde bir olan bir bam telime basılma hususu vardır. Bütün hayatımda bu şekilde herhalde on vaka vardır bam telime basılmış. Bam telime basılmasının şartları şunlardır. Bir, karşımdaki insanlar yalan söylüyor olacaklar. İki, bu yalan topluma büyük zarar veriyor olacak. Üç, bu yalanı savunurken halkın gözünün içine bakarak onları da kandıracak şekilde söylüyor olacaklar. İşte o zaman ben sesimi çok yükseltirim. Çünkü oradaki amacım duyulmaktır. Orada karşımda sağır rolü yapan, bilmeze yatan, cahil gibi görünen insanlar ve kamuoyunun beni duyarak gerçeği anlamasıdır. Böyle patlamalarım olur.